Merhaba arkadaşlar, VPN uygulamasını kullanırken VPN uygulamam hata verdi ve birden kapandı. Daha sonra tekrar uygulamayı açtığımda ise internet bağlantım yok diyordu. Neredeyse Chrome'dan, Firefox'tan denediğimde ise hiçbir siteye giremedim. Siz de böyle bir hatayla karşılaşırsanız hatayı nasıl çözeceğinizi bu videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Önce Chrome tarayıcısını açıyoruz ve ayarlar bölümüne gidiyoruz. Ayarlarda ara bölümüne proxy yazacağız arkadaşlar. Buraya ben proxy yazıyorum ve proxy bilgisayarınızın proxy ayarlarını açın seçeneği geldi ve ona tıkladım. Bunu yaptığınızda Windows'un proxy ayarları karşınıza gelir arkadaşlar. Ayarları otomatik olarak algılayıp açık konuma getireceksiniz. Kurulum komut dosyasını kullanı kapalı konuma getireceksiniz. Burada sorun çıkaran kısım işte şurası. Buraya da tıklayıp ara sunucuyu düzenle dediğinizde kapalı deyip kaydedeceksiniz. Ara sunucu sorunu çıkaran kısım. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir tarayıcıyı açıp gitmek istediğiniz sitenin adını yazarsanız artık sorunun çözülmüş olduğunu göreceksiniz. Bazen VPN uygulamaları arkadaşlar kendi kendine kapanıyor veya çeşitli sorunlar oluşturabiliyor. Ben Psiphon'ı kullanıyordum. Psiphon da kendi kendine bir hata verdi ve kapandı. Sonradan açıp çalıştırmama rağmen herhangi bir çözüm sağlamadı. Hatta bilgisayarı bile yeniden başlattım fakat hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Siz de böyle bir proxy hatası alırsanız işte videodaki adımları uygulayarak çözüm sağlayabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.